Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, on dördüncü soru, fizikteki temel büyüklükleri ölçmek için hangi alet edevat kullanamaz, kullanılmaz demiş. E, voltmetre arkadaşlar. Voltmetre türetilmiş potansiyel farkını V ile gösteriyoruz onda. Potansiyel fark farkı. Bunu ölçer. Bu temel büyüklük, temel büyüklük. Termometre sıcaklık ölçer. Mikrometre dediği uzunluk ölçer. Kronometre zamanı ölçer. Ampermetre akım şiddetini ölçer. Yani dolayısıyla bakın bu kısa muzdaki S, U, E, Z, bu da A'yı temsil ediyor. Ama voltmetre değil. Yine aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklüktür demiş. Vektör, vektör, vektör. Biraz önce zaten bunu benzerini çözmüştük. Başka bir kitaptan alınmış bir soru bu. İkisi de aynı şeyden bahsediyor. Fiziksel nicelik ve ölçü aletleri eşleştirmeleri hangisinde yanlıştır? Bir kere şu yanlış. Dinamometre ne dedik? Kuvvet ölçer dedik. Biraz önce bu doğru. Akım ampermetre, sıcaklık termometre, zaman kronometre, kütle eşit kolu terazi, uzunluk mikrometre var, cetvel var, mezura var. Artık yani o e, ölçüm aletini zaten anlarsınız, hemen hissedersiniz. Yine aşağıdakilerden hangisi vektördür demiş. Temel skaler büyüklük, türetilmiş skaler büyüklük, türetilmiş skaler, temel skaler büyüklük ama bu arkadaş türetilmiş, türetilmiş diyelim, tü yazayım, türetilmiş vektör. Yine on yediye bakıyoruz, türetilmiş büyüklüktür demiş. Temel, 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 temel enerji nedir? Türetilmiş büyüklükler. Şimdi ikinci sınavla ilgili olarak şunu söyleyelim. E, buralardan birkaç tane soruyu test olarak sorarız ve bunları da çok kolaylıkla yapabileceğiniz ilk işte ilk dört soruyu düşünebilirsiniz yani. İlk dört beş soru buralardan ya da bir iki üç dört soru buradan gelebilir. E, bundan sonra öz kütle, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallık ve ondan sonra da hareket sorularıyla devam edeceğiz. İlerleyen günlerde e, sınava kadar muhtemelen bitirmiş oluruz.